AK Parti Genel Başkanımız, Başbakanımız Binali Yıldırım geliyor.
Başbakan Binali Yıldırım referandum mitinglerine devam ediyor. Yıldırım Burdur'da vatandaşlara seslendi, hedefinde Kılıçdaroğlu vardı.
Efendim neymiş? Ömür boyu askerlikten kurtulacakmış milletvekili olan. Peki 18'inde milletvekili oldu. 4 sene sonra bitti. Askerliği 30 yaşına kadar yapabilir. Tecil ediyorsunuz. Üniversitede okuyanlar askerliği ertelemiyor mu? Kendi oğlu 33 yaşında askere gitmiş mi? O halde ne konuşuyorsun sen? Bırak. Sen önce işine bak.
CHP liderini freni boşalmış arabaya benzeten Yıldırım eleştirilerini sürdürdü.
Öyle bir şey söyleyin ki yalanın da bir kalitesi olur. Yalanın hiçbirisinden hayır gelmez. Ama öyle yalanlar, öyle şeyler var ki adeta vitesi, freni boşalmış bir araba gibi. Ha babam gidiyor. Nerede toslayacak belli değil.
Başbakan Yıldırım, başkanlık sistemiyle muhtarlıkların kapanacağını iddia eden Kılıçdaroğlu'na cevap verdi.
Efendim diyor muhtarlıklar kapanacak. Bu kadar cehalet olmaz be kardeşim. Muhtarlıkları meclis bile kapatamıyor. Kanunla bile kapatılamıyor. Ancak anayasa değişikliğiyle kapatılabilir. Bunu bile bilmiyor. Bunu da bilmiyor. Geliyor yalan yanlış bir sürü şey anlatıp gidiyor.